Çevrendeki insanlarla olan ilişkin, kendinle olan ilişkinle bağlantılıdır. Peki kendinle olan ilişkin ne? Nasıl? Çevrendeki insanlarla nasıl bir bağ kuruyorsun? Kurduğun bağlar, bağımlı bağlardan mı oluşuyor? Onların üzerine abanıyor, beklentilere giriyor ve onlarla mı kendini onaylayıp onaylatıyorsun? Yoksa kendi merkezinden hayatı ve dünyayı seyredebiliyor musun? İşte bu çalışmamızda bir taraftan kendinde, kendinle birlikte, kendinle kurduğun ilişkiyi iyileştirirken, bu ilişkiyi iyileştirdikçe çevreyle kurduğun bağları daha sağlıklı hale getirerek her bir insanı olması gerektiği yere koyarak yeni bağlar oluşturabilirsin. Ve hak ettiği değeri onlara verirken hak ettiğin değeri de alabilirsin. Ve buradaki çok ince bir matematiği anlayarak, kavrayarak hayatındaki tüm seyrettiklerinle çok iyi bir ilişki halinde güzel, mutlu bir hayat senin olabilir. Buluşma dileğiyle.